Merhaba arkadaşlar, bak yanımda arkadaşlar Can var. Ay, Cafer var arkadaşlar. Bugün saklambaç yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim arkadaşlar. Anam yalnız bir dakika. Senin üstün farklı, benim üstüm farklı kanka. Vallahi ikimizin de üstü farklı ha. Neyse böyle olsun o zaman madem. Okay, kanka. İkimiz de bir impostor olacak. Üç de sen al. Bak. Allah oyun dondu lan. Aldın değil mi kanka? Arkadaşlar neden köylü skin aldık? Çünkü ne köylü karakter aldık ikimiz de. Çünkü elmas skin'i yoktu arkadaşım. Yani elmas karakteri yoktu o yüzden. Çekil şurada be. Evet, imposter benim ilkin o zaman kanka. Saklanınca tamam yazarsın artık. Bir dakika. Diyebilelim. Ben de kısalım, oyunun sesini açınca mecburen. Şuralar kanka oyunun sesini aç. Kız. Tamam mı kanka? T yazsan da yeterli ya. Aa tamam. İsmimizi arkadaşlar gizlemek için şey yaptık. Nerede lan acaba? O şimdi oğlum bulacağım. Hadi bakalım. Allah oyunum donuyor ya. Mobizen çekiyorum bir internetim açık olduğu için. Lan buraya mı girdin acaba lan yoksa? Nerede lan? Oğlum burada mısın lan yoksa? Yok. Yok burada. Çıkalım o zaman. Ağaca girelim bir yerde bakalım. Ağacın içinde mi lan yoksa? Şimdi bakalım. Aa! Aa orada lan. Aa kaçtı bak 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 kaçtı kaçtı. Nerede? Aa ben göremiyorum şu anda. Abi bir dakika lan, elime kılıncı alayım. İsmi kapatayım, isimleri kapatayım. Senin ismin açık kalsın kanka.
Ya anne ne yapayım ben şimdi? Ya kim ne dediyse desin kadınla telefonla
Orada bakın. Bakın orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte bakın katillik böyle bir şeydir.
Numarayı hatta.
Numarayı atayım konuşalım.
Kanka al bakalım. Koydum oraya sandığa. Sandıkta. Kılıcı da koydum.
Tamam şimdi gene konuşun.
Aldı, tamam.
Gene konuşun.
Ben saklanacağım kanka.
Konuşacağım. Buna yapacak bir şey yok.
Sen git köşeye say, isimleri kapat bu arada.
Anne. Allah sabır yarabbim. Bu kadını aramak istemiyor musun? Arayacak bir şey değil. Ne olursa olsun arayacak. Bu çocuk da olsa, şerefsiz de olsa, orospu da olsa arayacak şimdi bunu niye konuşacak? He? Evet tamam. Evet.
Tamam, gönderilmiş şöyle arkadaşlar. Arıyor şu anda arkadaşlar bizi.
Beş kere dersen
Onun şu anda ismini görebiliyorum.
konuşsun, arasın konuşsun. Şimdi ben bu adamı sevmiyor olsam, adam bana iki iki bir şey atıyor, ne adam anlamasa da o telefonu tekrar beni aramaya çalışır. Niye? İşini gücünü biliyorsun. Muhatapsın. Mecbursun, muhatapsın. Bu kadınlar beni arayıp da bir sevgilisi varsa, bilmem nesi varsa arayıp muhatap olacak ya.
Lan! Kaç kaç kaç. Geldi geldi geldi.
Ya ne yapayım şimdi? Ne yapayım? Anladın mı?
Ha vallahi geliyor.
Ya tamam, ne yapayım şimdi? Arayıp da bırakırsan
Allah geldi geldi geldi.
ne olur aramış
Oh işte bu. Nereye kaçacağız lan oğlum, nereye kaçacağım?
Niye aramıyorsun?
Nereye kaçacağım?
Aramıyorsun.
Geliyordur şu anda. Nereye kaçacağım lan? Ah sıkıştım.
Ya ne aramayın o zaman. Ne yapayım ya? Mecbur arayacağım.
Nereye kaçayım lan? Evet şuraya saklanalım, şöyle eğilelim. Ki ismimiz gözükmesin.
Niye?
Şu anda bizi arıyordur arkadaşlar her yerde. Onu ben burada görememişim değil mi arkadaşlar? Evet göremem. O yüzden şöyle şöyle geçeceğim.
Tam böyle. Zannediyorlarsa ararlar.
Arkadaş oyun çok doluyor.
Gider oraya arar.
Donuyor lan. Ha burada. Buldu. Şöyle izleyeceğim. Hop. Ya köylü kapıyı kapat. Evet arkadaşlar kaçın. Şurada şurada saklamak. Normal köylü gibi dolaşayım arkadaş etrafta.
Ağaca çıkalım arkadaşlar. Beni görmesin. Eğer arkadaşlar daha çok böyle saklambaç videosunun gelmesini isterseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz ve istediğiniz videolar varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Allah Allah, görecek lan beni. Aa, vallahi görmüyor lan. Ağaca asılamazsın herhalde. Allah gördü, işimi bitirecek şimdi benim. Şöyle ağaca kaçalım. Görmedi değil mi? Kaçtı. Ceviz yok. Aha. Vallahi yok, kaçabilmişim. Allah! Burada, burada. <laughs> Kaç kaç kaç. Allah, kaçamadım bir an arkadaşlar. Speed kesil eğiliyordum çünkü. Nereye kaçacağım lan? Şuradan arkası yok. Benim burada bir yerde kaçmam lazım. Saklamam lazım benim. Benim buradan bir yerden. O bakın benim burada hilem var. Hop. Oradan yarım saat parkur yapmama gerek kalmadı buradan. Geçerli Baba Pro. Aha ne oldu? Öldü. Nasıl öldü ya? Aa, suda boğulmuş. Gel kanka gel gel, suda boğuldu. Neredesin? Nerede? Ha orada. Gel, kılıcı mılıcı her şeyin orada. Tamam şimdi eğil ve ben kaçayım. Yanlış yoldayım ben. Allah. Kaç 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 lan. Kanka ona kadar say. Ben de sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Ben sayıyorum arkadaşlar şu anda. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam kanka gel hadi. Gelemezsin ki. Yani. Buraya kadar gelmedin. Bunu bulamazsın herhalde ya. Bir zahmet. Nerede? Ah! Yapacağım mı lan yoksa oradaki parkur? Aha gördü beni. Aha gördü arkadaş. Hayır, hayır. Yukarı kaçtım ki ben. Ağla sen şimdi. Yukarı çıkacak.
Atılan Allah Allah. Efendim.
Kumanda nerede?
Şu anda oradan aradım. Arkadaşlar gece oldu. Creeper da olacak kesin. Etraf çünkü ışıklandırma koymadım. Allah arkadaşlar öleceğiz. Atılsak ölür müyüz acaba? Öldük. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Oyun birazcık donduğu için video adam akıllı çekemedik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu daha çok böyle video gelsin isterseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Şöyle şunları alıkoyalım. Sandığa oyundan çıkacak. Ben de çıkacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.